Mustafa o mikrofonu kıs. Cık cık ses gelmez sabitle.
Hangi
Tamam sessiz.
ses geliyor mu bende? Gürültü azaltma var.
Tamam. Ama geliyor geliyor, ayarla kendini.
O kompresörü kullandığında geliyor.
Tamam. Yeni bir videodan herkese selamlar. Bu videoda Vexana kahramanını mid koridorunda oynayacağım. Bakalım bir şeyler yapmaya çalışacağız. Videoya konuk olarak Esra var, Münir var, Ahmet var, Arda var. Hoş geldiniz canlar.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk. Kanka.
Kanka ben ikinci skill'i açarak başlarım ya. Ya ben, ya ben öyle yaparım kanka ya.
Kanka olur. Sıkıntı.
Yanlışta çalayım mı Arda? Şu Ahmet sen misin o?
Benim ben kanka, canın sağ olsun çal.
Tamam. Kanka şimdi oraya bir Comolokko. Saflaşır saflaşır, o kendinden geçti. Kendinden geçti. Vur ona. Kanka gel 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 gel. Geldi geldi geldi. Bir daha saflaşır bir daha. Tamam git tamam.
O gitti kanka.
Tamam güzel. Kufra'yı iyi kaçırdık orada.
Neyse fiskesini aldık abi.
İyi oldu iyi oldu.
O bu arada Erit vuruyor ha. Hmm, alt tarafa. Oy Popol kupaya bak. Herit de burada.
Geliyorum birazdan.
Adamlar Blue'yu alıyor. Blue'yu korudu geçti.
Kanka yukarı nasıl durum? Arda.
Ben iyiyim ya, sıkıntı yok.
Tamam dört olayım.
İyi değilim artık. <laughs> Öldüm.
Öl.
<laughs> Değilim abi.
Ha.
Can az ya, ultim yoktu.
Herit benim yürüyüş alanımda.
<laughs> Alırım dedim de ultim açılmamış.
Olur öyle şeyler, sıkma canını. Güzel Herit'e sağlam hasar vurdum. Alt tarafta çok güzel şeyler var da geleceğim dur. Aha dört oldum. Geliyorum. Popol kupa.
Yukarı çıkalım yukarı bence.
Oha. Gel gel kanka gel.
O daha da olamayacak.
Geliyorum.
Esmer'in canı çok az.
Gel bana.
Helal be.
Çok güzel.
Herit gelecek buraya Herit.
Eyvallah reis.
Aa geldi bir saniye.
Bir de kışkırttım.
Abi
Çok güzel.
Çok güzel. Kill bende kal.
bunu da altında.
Kanka kanka o da öldü, o da öldü. Bak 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 saniyeler ha. Devam devam devam
Kışkırttım kışkırttım.
Tamam öldü.
devam devam devam. Çok güzel, ikide iki.
Evet.
Nice. Oğlum Lord'un
Pop'un
Kaplumbağaya döndü.
görüntüsü çok güzel lan.
canı da az.
Ahmet Lord çok güzel gözüküyor.
Abi Lord'u güzel yapmış aslında.
On numara.
Kanka geleyim mi yanına?
Kanka olur.
<laughs> Olur, geleyim.
Abi bana maviyi hazırlıyorum ya.
Ha, gelirse sevinirim.
Kanka sersemlettim. Bitir bitir bitir, canı çok az. Helal. Geliyor. O karın orada. Geleyim mi? Can, aha. Saniyeler saniyeler.
Alırız alırız alırız. Gir gir gir.
Aa çal.
Aa, aha.
Onu bıraktım. Onu alın.
Çok güzel. Tamam, güzel güzel. Orada kim düştü? O bizden kimse düşmedi.
Kim?
Yok kimse düşmüyor abi.
Münir sen Matilda'yı nerede öğrendin lan?
Düşmedi de kaplumbağanı çaldım.
Abi kolay ki zaten basit.
Nasıl kolay ya?
Diyarbakır'da ben.
<laughs>
Popol'un fiskesi yok.
Gir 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 gir. Öldü öldü.
Esmer aşağıya geliyor. Ben de geliyorum.
Kanka saflaştırdım.
Orayı var ya ne toplarız şimdi.
Vur ona. Çok güzel.
Oha ben ne vurdum?
Çok güzel.
Harika.
Helal. Kuleye saldırın.
Harika. Oğlum Esmer nerede lan? Esmer vardı burada.
Artık yok abi.
Öldü. <laughs> Biz yamulttuk da Esmer'i az önce.
Ben bir base atacağım abi. Karina geliyor. Erit geliyor. Evet arkadaşlar üç sıfır dört gidiyorum. Bence gayet iyi başladık maça. Takımım on numara.
Abi sen niye çaldın?
Ne diyor Münir ya? Herit burada bak.
Abi şey Ahmet'in redini çaldık da.
Herit'e bak Herit'e.
Geldim geldim geldim.
Ben de geldim. Selamun aleyküm.
Aga be bir asist alsaydım. Işınlanımı atayım mı atmayayım mı tereddütte kaldım ya.
Hı,
Aa karnı öldü, karnı öldü, karnı öldü. Öldü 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 öldü.
Ulan ne tamam.
Güzel.
Çok güzel.
Kanka gel sana bir mavi alalım. Diyeceğim de almış.
Kanka
Hangi mavi?
Kışkırtacağım bunu.
bu da düştü, bu da düştü, bu da düştü. Düştü düştü. Çok güzel. O da gider.
Bunu da aldım bunu da aldım.
O du, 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 du. Vur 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 vur.
Çok
Harika. altı sıfır dört çok iyi başladık.
helal.
Ahmet kaplumbağa alacak mı kanka?
E kanka al sen al.
Ne bena o kadar da değil oğlum ya. Alacağız mı dedim yani.
<laughs>
Kanka ben niye alayım seni kaplumbağanı? Ayıp ediyorsun ha.
Al.
Münir abinin girişini kimse görmedi.
Kanka orada oy. Orada kim var? Oy.
Gel gel. Gel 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 gel.
Hadi ölmem, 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 ölmem.
Kışkırt.
Kaçtım.
Kanka kışkırttım, sen devam et vurmaya.
Abi kurtuldum ha.
Çok güzel.
Helal.
Helal. Base atıyorum. Çok iyi oynadık orayı yalnız. Nice hocam. Bu arada arkadaşlar,
Yalnız iyi kurtardınız beni ya.
Evet.
Vexana'nın kostümünü nasıl buldunuz canlar?
Yani abi iddia çok
Görünüşü çok güzel.
Kanka çok güzel.
Güzel güzel. Tamam, bir mid oyuncusu, büyücü oyuncusu Esra'ya soralım.
Bence çok güzel.
Esra, nasıl buldun Vexana'yı?
Bence güzel.
Ama bak delikanlı gibi.
Bir at bakayım abi göreyim.
Neredesin? Bak bekle. Gir oraya.
kill bende kalmasın. Hı.
Ya
Oy! Nasıl? Tabii killerimi çalmaktan bir şey görememişsindir de. Ha pardon, sen A D C'ydin değil mi? Özür dilerim. Tamam tamam. Ben seninkileri çalmışım. Sorry. Nasıl, güzel mi ama efektler?
güzel abi.
Kanka Blue alabilirim. Almak istersen.
Ay ya, böyle takım arkadaşlarıyla gameplay çekmek çok güzel ya.
Tamam, çok güzel. Gelin abi oynayalım hadi.
Oo bir Münir Münir.
Gel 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 gel.
Getir onları Münir. Getir getir.
Çektim. Çok güzel.
Çok
Ya o
Abi
güzel.
adamlar üç kişi bana girmiş.
Abi bu çar, bu çar
Gel gel gel.
Yalnız
bozuk.
Kanka Heriti
Karina solo, Karina solo kill attı abi ya.
çok güzel. Oğlum çok fena vuruyor Vexana ha. Özellikle ikinci skill'in patlaması var ya Ahmet.
Kanka aşırı iyi ya.
O da öldü. Vallahi.
Oyna oyna buraya, oyna buraya, oyna buraya.
Abi oynadım da görmedim.
Geç gördüm. Kışkırttım bir de.
Kanka gir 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 gir. Kanka hepsi öldü, hepsi öldü. Oğlum adamlar nerede? Yok oldu lan. Fredrin kim oynuyor?
Kanka ben oynuyorum da. Buna da oyna. Çok güzel.
Kule bende değil ha. Nice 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 nice. Zorlamayalım bence, alabilir miyiz ya?
Çıkalım bence.
Geliyor adamlar.
Bir tık
Abi
bence bitiririz oyunu ama.
var. Doğru var.
abi mana yok ya.
Ben buff'ları
Ay.
Tamam zorlama zorlama, gel gel gel.
temizledim.
Mana.
Yalnız şu maçta da iki kere ölen ben.
Abi çok iyi performans sergiliyorum şu anda. Esra'dan beni koruyun.
Fena iyi.
Esra beni ürkütüyor. Şu maviyi alırsam var ya. Hepinize epik.
Tamam.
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 Dokunmayın.
Evet. Evet abi.
Topu <laughs>
Evet.
Bekliyorum.
salın. Tamam geliyor uşaklar.
Biz de dahiliz değil mi?
Şimdi bize güzel bir fight lazım. Bakın penta atabilir mi lan bu çar?
Abi toplu olurlarsa.
Geliyorum. Bekleyin beni.
To- toplu olmaları için Ahmet'in bize gezmesi lazım.
Topla olursa.
Gelin benimle.
Hangisiniz? Oğlum beni alsana Matilda.
Abi aldığım gelmedi.
Bence Ya ben gene öldüm. Üç kere öldüm.
Bu senin kaderin.
Gel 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 gel.
Ya bir şey söyleyeceğim harbiden.
Oyna oyna oyna, buna da oyna. Kule altı gidiyorum, bekleyin.
Dur la dur, o kadar da değil. Ölmeyelim, maç gidecek.
Aha gel bunu. Münir gitti.
Uy cana bak.
Münir beni yalnız bırakmadın, eyvallah.
Oğlum adamda can kalmadı lan.
Abi bu benim kaderim.
Bu bizim kaderimiz.
Arda
Bekle beni. Beni
Ben sol oyuncusu olarak yeni bir kere satmayı başardım.
baktı sen. Arda baktı sen öldün.
ben de kal, ben de kal.
Dedim ben de öleyim abi.
Ahmet oy ne?
Tamam ben ölmem, ben ölmem, ben ölmem.
Abi seni kesemezler.
Of oğlum orada. Oha ne oldu lan?
Uy, üçte üç.
Oy.
Üçlü penta penta penta.
Hadi hadi. Attıralım pentasını,
Tut onu,
Ha, gel gel gel
attıralım, dur
tut tut tut.
gel gel.
dur attıralım.
Gel gel gel.
Hadi hadi. Efsanevi dedi. Ananı satayım.
Ya.
Sal onu lan.
Çektim onu.
Saymadı değil mi?
Sal onu. Ananı base'e gitti.
Salmadı.
Of adam base'de
Abi
Ha, kaldık mı burada?
ölecek lan, base'de. Lan.
bir şey söyleyeceğim.
Ben öldüm lan.
<laughs>
Allah. Aga be. Evet canlar, bu videoda bu şekildeydi. Vexana'nın kolektör kostümü çok hoşuma gitti. Efektleri muazzamdı. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Videoyu beğendiyseniz like atıp yorum yapmayı, buna benzer videolardan erkenden haberdar olmak için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.